Harun hoş geldin. Son tadımı sen yapıyorsun.
Hoş bulduk Derya. Evet, Özbek mantısı değil mi?
Evet ve her biri farklı bir puan aldı. İyi kötü diyemem. Senin puanın belirleyici olacak ama zaten günün sonunda bütün altınlar Beyhan ve Okan'a gidiyor ama bu puanlar çok değerli, çok önemli. Çünkü yarın eleme potasına yollar ya da 15 bilezik kazandırır.
Valla bizim yanımızda çalışan Özbekler vardı. Onlar yapıyorlardı oradan. Aşinayım yani.
O zaman nasıl olması gerektiğini biliyorsun.
Hamuru biraz kalın olmuş. Aslında hamurun ince olması lazım. Ama pirinçleri falan iyi pişmiş. Bakalım diğerlerine. Bak bunda gösteriyor kendini Derya Hanım ya. Yani diğer tabağa göre daha iyi. Ama bir öbürlerine de bakmamız gerekiyor derken hamuru aşırı kalın, pirinçleri pişmemiş.
Hı hı.
Tıkır tıkır pirinçler ağzımda vallahi hala.
Sadece bir tabağa güzel yorum yaptın.
Yani Derya Hanım.
O zaman söyle puanlarını.
Şimdi diğer tabaklara nazaran birinci tabak 3. İkinci tabak kiminse ellerine sağlık. Yani Özbeklerle falan yetişmiş 5. Hamuru çok kalın. Aşırı kalın. Pirinçleri de çok iyi değil. 1. Bunda da hamur bir nebze kalın. Bunda da pirinçler çok tıkır ama hiç olmamış. O da 1.
Neyse en azından 1, 1, 1 değil de puanlarımız 3, 5, 1, 1.
Yok. Evet.
3 numaralı tabaktan başlayabiliriz. Yok, 3. tabak pardon. 3. tabaktan başlayabiliriz.
Üçüncü tabaktan.
Bu tabağa 1 puan verdin sadece. Bir alan Beyhanlar.
Yazık. Gerçekten çok yazık.
Be valla senin yemeklerin çok güzel çıkıyordu. Sana 5'leri veriyordum. Ne oldu? Ne değişti?
Hepiniz anlaşmış gibi hepiniz bir vermeye başladınız şu birkaç gündür bana.
Yok. Hamurun çok kalın. Pirinçlerin yani dediğim gibi tam...
Hamurum kalın olmasının imkanı yok.
Hamurum kalın.
Hayır hayır. Diğerlerinin yanında kalın.
Hayır, imkanı yok. Hamurum kalın olmasının imkanı yok.
Allah. İddialaşalım mı?
İddialaşmaya gerek yok. Çünkü ben o kadar ince yaptım ki patlamaya başladı artık. En sonunda açılmaya başladı. Yapışmadı bile doğru düzgün incelikten.
Derya Hanım, benim gözlerde mi problem var? Damakta mı var?
O zaman 3 puan verdiğin tabağı açalım. Birinci tabak.
Ebru.
Yani herkesten 5 aldım Harun abi. Geldim yine senden 3 aldım.
Dediğim gibi yani daha iyi bir tabak var burada.
Afiyet olsun.
Hamuru daha ince, iç pirinci daha iyi olmuş.
Rahatsızdım.
Bunun ince olması lazım.
Evet, gelelim günün son tabağına. Bu değerli kıymetli 5 acaba kimin? Seda'nın mı yoksa Cansu'nun mu? Cansu'nun.
Aa, tebrik ederim.
Çok şaşırdım vallahi
Tebrik ederim.
Ben de şaşırdım o kadar bir
gerçekten.
Herkesten, kız kendi inanamadı ya.
aldıktan sonra.
Kız kendisi inanamadı. Herkesten o hamura gelenden geçenden bir aldı. Gelenden geçenden bir aldı. Ya sana inanamıyorum ya.
Bu tabak mı? Şu tabak mı bir aldı?
Herkesten.
Herkesin.
Ebru'nun eşinden, kendi eşinden.
Herkesten tabii.
Ziya.
Harun'cum çok uzatmayalım istiyorsan. Yarışmak mı istemiyorsun? Harun, herkesin bir verdiği tabağa gittin, 5 verdin Harun.
Vallahi Seda. Bak hamurun kalınlığını görüyor musun? Bazlama gibi.
Hamurum kalın değil.
İncecik.
Hamurumu bir saniye.
İç pirinci, tam pirinçlerine de bak. Tıkır tıkır pirinçleri var.
Beni dinler misin? Hamurumu bu şekilde açsaydım, tamam mı? Çok ince açsaydım dağılırdı. Paramparça olurdu.
Ama dağıtmamış.
Aynı bunun gibi.
Dağıtmamış. Ben kestim onu.
Cansu'nun annesi bile dedi ki, bugün kim ne dese dedi kadıncağız haklı dedi. Çünkü üzücü bir olay yaşamışlar, tamam mı? Çıkaramayacağım zannettim tabağı dedi. Kimse, onlar kendine inanmıyor Harun. Anladın mı?
Sedacığım beni bir dakika dinler misin?
Dinlerim.
Yani gerçekten ben kendime güvenmiyordum yaşadıklarım olaylardan ötürü.
Hı hı.
Fakat ince bir hamur açtığımı da biliyorum. Bu arada gerçekten
Ablacığım, Hüsniye
Kendin diyordun
seni tebrik ederim.
ablacığım.
En ince hamuru ben açtım.
yapamadığını.
Ya bir şey diyeceğim.
Bir şey de Seda'ya.
İnanamıyorum vallahi, bak bir de boğazı giymişim, şuramı falan sıkıyor. Cansu, hani hadi şansa bu hafta da kaldınız, bu hafta da elenmiyorsunuz da. Önümüzdeki hafta kendi gururunla gider misin mesela?
Niye vazgeçeyim ki?
Aa.
Ya vazgeç çünkü kaldıkça rezil oluyorsun, kaldıkça rezil oluyorsun.
Yo, vazgeçmeye niyetim yok. Daha tamam bir iki hafta bakalım, bilmiyoruz ki.
Bu ikinci haftan, mıydı?
Evet.
Kaçıncı günün? Bugün 9. 9 günün 7.30'unda ağladın.
Sedacığım,
Buyurun.
Anneciğim tamam dur sen.
kimin gideceğini Allah bilir.
Bana bak Seda, gelinime benden başka kimse laf söyleyemez.
Çok korktum vallahi, ellerim titriyor.
Kork, kork diye söylemiyorum. Özellikle bugün bu kadar üstüne gitmeye hiç hakkın yok.
Herkes Seda'nın üstüne gelsin ama beceriksize beceriksiz deyince Seda'nın söylemeye hakkı yok.
İyi de kocan yemeği beğendi.
Senin gelinin beceriksiz.
Bir daha beceriksiz diyemezsin.
Beceriksiz.
Diyemezsin.
Beceriksiz.
Yok öyle.
Bak bir daha diyorum.
Yok Sedacığım.
Bir daha diyorum beceriksiz.
Ben seni galeye almıyorum.
Harun, sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Artık günün birincisini açıklayacağım ve üstelik bugün günün birincisi kendi elleriyle kazanacağı altınları Beyhan'a verecek. Hazır mısınız? 25 puanla. Bugünün birincisi... Evet, iki çeyrek altını kazanan hangi gelinim? Ama çok fazla kalmayacak onda. 25 puanla, 9 puan farkla, çok güzel bir puan farkıyla hak edilmiş, kazanılmış bu altınlar Ebru!
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyor.
Altınlarımı almaya gidiyorum. Gelsin müzik.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane, mutfak bahane.
Derya Hanım bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben geldim geleli altın alamıyordu. Benim de ona hediyem olsun.
Gözlerinde problem var galiba canım. Sen burayı hiç görmemişsin. Hadi canım hadi.
Görmüyorum. Görmüyorum.
Evet, bugün 3 çeyrek altın Beyhan'ın oldu. Şans eseri olsa da Ebru 25 puanla bugünün birincisi olmuştu. Cansular 16 puan almıştı. Sedalar 14 puan, Beyhanlar da 12 puan. Kız en düşük puanı alarak kazandın altınları.
Bir şey değil mi? İyi olmuş, boş ver.
Yarın bakalım neler yaşanacak. Yeniden saat 14'te ATV ekranlarında görüşürüz. Hoşça kalın.
Mutfak bahane.